Raşi hala eve gelmedi.
Yengecim, eğer istersen Raşi ablayı arayayım mı?
Ee, hepsi ne kadar?
iki bin beş yüz rupi.
Tamam.
Raşi abla.
Gopi. Gopi çabuk bana çorbamı getir. Hazır değil mi? Bak çok acıktım.
Raşi abla şey...
Yine ne var Gopi? Git bana çorbamı getir. Akşam yemeğimi de. Anne şey... E, trafik yüzünden biraz geç kaldım. Ve şey, öğleden sonra hiçbir şey yemedim.
Biraz değil. Çok geç kaldın Raşi. Evdeki herkes acıktı, sadece sen değil. Çünkü akşam yemeği vakti geldi. Ama tamam, yemek yapmayı geçtim bile. Ama akşam yemeğine ne yapacağımıza bile karar vermedik. Çünkü bu senin sorumluluğunda. Değil mi Raşi? Tamam, şimdi sana kısa bir soru soracağım. Bu soruma yine kısa bir cevap ver. Sen sorumluluk kelimesinin anlamını biliyor musun?
Ben şey...
Ben sana söyleyeyim. Sorumluluk demek, bütün evin sorumluluğu demektir. Evde yaşayan insanların sorumluluğu demektir. Onların yedikleri, içtikleri, yaptıkları hepsinin sorumluluğudur. Bu işlerin hepsi senin üzerinde Raşi. Daha şimdi çorba çorba diye bağırıyordun. O çorbanın yapıldığı mutfak, o mutfakta hangi erzak var, hangi erzak yok. Evdeki herkesin sevdiği, sevmediği yemekler hepsi senin sorumluluğunda Raşi. Yani mutfaktan evi temizlemeye, evi temizlemekten yemekleri yapmaya. Bunların hepsi senin sorumluluğunda. Anladın mı Raşi? Ne duruyorsun burada? Git yemeği yap hadi. Herkes işten çıkmıştır. Hepimiz çok acıktık. Hem yemeği yapmak için sadece, sadece bir saatin var Raşi. Bu yüzden vakit kaybetmeden mutfağa gir ve işine koyul. Vay canına! Bu ojenin rengi ne kadar güzelmiş. Baksana Hetal, öyle değil mi? Sana bir şey söyleyeyim Raşi. Senin bu havan ve süslenmen yüzünden bütün aile aç kalmamalı. Öyle değil mi? Bu yüzden sana mutfağa gitmeni söylüyorum. Hemen ve unutma, ne kadar vaktin vardı? Sadece bir saat. Koş, çabuk ol.
Koş! Raşi gelin, fasulyeyi hazırladın mı?
Yenge ben hazırlamak üzereyim.
Hetal de burada. Mani! Seni işe yaramaz ahmak. Senin mutfakta ne işin var? Ben sana ne söyledim? Salonu temizledikten sonra nereyi temizleyecektin?
Odaları.
O zaman burada ne işin var? Rashi'nin bunu tek başına yapması gerekir. O zaman siz ikiniz ne yapıyorsunuz burada? Neyin peşindesiniz?
Aa, Mani kızım, sen git. Biz buradayız, biz hallederiz. Sen git işini yap.
Benim sözümü dinlemezsen pişman olursun.
Raşi kızım, fasulye yapmak istiyordun değil mi? Evdeki herkes raş fasulyesine bayılır. Özellikle de kayınpederin.
Öyle mi?
Ben şimdi fasulyeleri hemen yıkarım. Sen de pişirirsin, tamam mı?
Tamam.
Hetal, bırak onu da Raşi yapsın.
Hı? Ah, Kokila, ben boş oturuyordum. İşim yoktu. O da burada tek başına çalışıyordu. Ona yardım edeyim dedim. Ayrıca akşam yemeği vakti geldi bile, öyle değil mi? Fasulyeyi yıkadım. Bir de tuz ve zerdeçal eklemeyi unutma.
Şuna bak. Artık tuz ve zerdeçal koymanı da biz mi söyleyeceğiz Raşi? Hetal, her şeyi sen hazırladın. Fasulyeyi sen yıkadın, tencereyi ocağa sen koydun. Raşi sadece tuz ve zerdeçal ekledi. Hetal, açık konuşayım mı? Tencere kelimesini duyduğumda aklıma Rashi'nin tencere kazası geldi. Eli titriyor baksana.
Değil mi Rashi? Ah, aman tanrım. Sen ne yapıyorsun Rashi? <laughs> Ne kadar şanslıyım. Hetal, Rashi, benim Gopi gelinime hiçbir şey söylememe gerek yoktu. Biliyor musun, o her zaman her şeyi tek başına yapardı. Bense sadece onu izlerdim. Tuz ve zerdeçal koymayı çocuklar bile bilir, onu da söyleyeceksek. Ah.
Ver kızım, ben çıkarırım. Bir de yağ ısınana kadar sebzeleri eklememelisin.
Hetal, bir şey söyleyeyim mi? Ona her şeyi lütfen böyle söyleme. Sonra alışkanlık haline gelir. Rashi kendisi öğrensin. Ne zaman öğrenecek?
Mani.
Evet.
Mani, senin çok ateşin var. Sen bırak. Mutfağı ben temizlerim. Git hadi.
Hayır Bayan Gopi, ben hallederim.
Mani, sen git. Ben yaparım diyorum sana. Git güzelce dinlen.
Olmaz hanımefendi, sonra...
Mani, hadi lütfen.
Gopi gelin. Bunu neden sen yapıyorsun? Mani nerede?
Mani biraz rahatsızlandı. Ben de dinlenmesini söyledim anne. Sen hiç merak etme, tamam mı? Ben bunları hallederim.
Neden? Neden sen yapacakmışsın? Raşi nerede? Sen git buradan.
Anne şey...
Sana yürü dedim Gopi gelin. Git hadi.
Tamamdır. Bu bulaşıkları lavaboya bırakır, sonra da uyurum. Uf.
Nereye gidiyorsun? Uyumaya mı? Mutfağın halini gördün mü? Her yer bulaşık.
Yenge, sen merak etme. Ben hemen Mani'yi çağırırım.
Mani rahatsız, rahatsızlanmış. Çek elini çek. Evin anahtarları. Yani evin bütün sorumluluğu senin üzerinde. Mani'nin ise şu anda hasta olduğunu bilmeliydin. Şimdi ne yapacağız? Bu bulaşıkları kim yıkayacak?
Yarın, e, yarın sabah bakarız.
Neden yarın? Evin sorumluluğu demek, evdeki herkesin sağlığı demektir. Evdekilerin sağlığı da ancak mutfak temiz olursa yerinde olur. Haksız mıyım? Eğer bulaşıklar bütün gece böyle beklerse bir sürü haşereye ziyafet olur. Sonra tabak çanağımızın hali ne olur? Hı? Ne yapacaksın şimdi Raşi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.